Evet, az önce e, müşteri gelince hemen kapatmak zorunda kaldım. Yani bu taçı, tacın yani şu boyunu çok güzel sattık. Çok ideal bir boy. Dediğim gibi yani bu özel günlük deyip kenarda saklamayın. Çocuklar doya doya kullansın. Yani bu günlük bile kullanılır. Yani şöyle günlük bile takılır, kullanılır. Hafif. Hafif. Yalnız bir e, önerim var. Yani bunu aldıktan sonra tabii buradaki müşterilerimize söylemeye çalışıyorum. E, bunu aldıktan sonra sıkıştırma taş olduğu için <coughs> çocuklar bunu e, evde kafasına taktığında, başına taktığında yere düşürebilirler. E, yani hor kullanabiliyor bazı çocuklar. Bu da normal bir şey. Ondan sonra yani bu bunun daha uzun ömürlü olması için firmanın bize söylediği e, aldıktan sonra müşteri isteğine bağlı tabii ki üzerine oje parlatıcısı sürerse nazik bir şekilde taşların e, düşme oranı daha e, düşük. Yani daha uzun süre taşlı vaziyette kullanabilirler. Ve kararma falan zaten yapmıyor da daha uzun süre e, kullanabilirler e, bu taç, taç modelimizi. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı. Zaten diyorum ya, kızların her şeyi tatlı. Yani bunu şiddetle öneririm. Ee, açmışken buraya takayım isterseniz. Bunun bir de şu boyu var. Şu büyük boyu var. <coughs> Bu da büyük boyu. Hmm, küçük bir kız olsam bunu saçımdan, kafamdan çıkarmak istemezdim şahsen. Saçımda hep takılıp bununla gezmek isterdim. Kokoş bir küçük kız olurdum herhalde. Yani şöyle. İki boy. Biri küçük, biri büyük. Çok güzeller değil mi?